Herkese merhaba. Yine öğretici bir soruyla karşınıza geldim. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza düşünün. Şimdi diyor ki 15 çarpı 2'lik bir dikdörtgeni 2 çarpı 1'lik dikdörtgenlerle tamamen ve hiçbir dikdörtgen bir diğerinin üstüne gelmemek koşuluyla kaç farklı şekilde döşeyebiliriz diye soruyor. Şimdi bunları temsilen arkadaşlar çizelim. Elimizde tabiri caizse 15'e 2 boyutlarında bir duvar var. Ve ben bu duvarı 2'ye 1'lik boyutlarındaki fayanslarla döşeyeceğim. Şimdi şurası 2, şurası 1. Tabii ki öncelikle bir koşullarımı belirleyeceğim. Yani ihtimallere bakacağım. Daha sonra ihtimalleri de hesaplarız artık. Şimdi şuradaki 2 ve buradaki 2 beni bir düşündürüyor. Diyorum ki ben bu 1'e 2'lik fayansı buraya alıp dikey bir şekilde koyabilirim. Eğer koyarsam ne olacak arkadaşlar? Buradaki ikilik yüzler, daha doğrusu ikilik kenarlar örtüşecekler ve aşağıda başka bir yer kalmayacak zaten. Orası bir farklı şekilde doldurulabilecek. Ya da ben bunu alıp yatay şekilde koyabilirim. Bakın bu şekilde değil de şöyle yatay şekilde 1'e 2'lik pozisyonda koyabilirim. Bu durumda ne olacak? Aşağıda bir uzunluğunda bir yer kalıyor. Yani arkadaşlar orası da otomatik olaraktan dolacak zaten. Yani ben oraya da yine yatay şekilde bir 1'e 2'lik fayanslardan koymak zorunda kalacağım. Yani ben aslında aşağıya düşünmek zorunda değilim. Ben yukarıya şeklimi yatay da koysam, dikey de koysam zaten aşağısı otomatik olarak doluyor ya da hiç dolmuyor zaten. Dolayısıyla arkadaşlar benim tek düşünmem gereken bakın burada şu. Ben bu 15'i birlik ve ikilik uzunluklarla kaç farklı şekilde doldurabilirim? Bakın şöyle birkaç tane daha iyi kafanıza canlanması için örnek vereyim. Mesela ben bir tane dikey koydum. Arkadaşlar şurası zaten bir uzunluğunda. Şimdi yanına bir tane yatay koyabilirim, önemli değil. Bakın yatayı koydum. Burası 2 oldu. Değil mi? Aşağısı zaten otomatik olaraktan doldu. Hemen onun yanına bir tane yine dikey koyabilirim. Yine dikey koyabilirim. Gördüğünüz gibi aşağıyı dert etmeme gerek yok. Yalnızca 15'i birler ve ikiler türünden oluşturma problemine dönüştü bu. Ve ben buna benzer bir soruyu zaten kanalda çözmüştüm. Bakın bunu teker teker elimizle hesaplamamız muhtemelen bir saatimizi alacaktır. O yüzden elimizle hesaplamak yerine daha güzel bir yaklaşım sergileyeceğiz. Diyeceğim ki problem nedir? Onu da yazalım. Problem 15'i birlerin ve ikilerin toplamı şeklinde yazmak. Ve tabii ki sıraları da önemli. Sonuçta döşemenin şeklini sıralama da belirliyor değil mi? Yani şurada mesela ben bir tane dikey koyarım, burada yatay koyarım. Bunların yerini değiştirmek farklı bir görünüm elde edecektir. O yüzden arkadaşlar burada sıralamalar da önemli. Birlerin ve ikilerin toplamı şeklinde yazmak. Tabii ki sıralama da yine dediğim gibi bizim için önemli. Peki siz şimdi diyebilirsiniz ki işte hocam 6 tane 2 kullandım geriye kalanları 1, 5 tane 2 kullandım geriye kalanları 1, 4 tane 2 kullandım geriye kalanları 1. Daha sonra her birinde ayrı ayrı tekrarlı permütasyon yaparaktan sıraları da hesaplamak zorunda kalacaksınız. Onun yerine daha önce biz bunu incelemiştik aslında. Diyorum ki benim hedefim zaten 15'i birlik ve ikilikler şeklinde gitmek. Ben şöyle bir dizi ya da şöyle bir fonksiyon tanımlasam. Desem ki n sayısını 1 ve ikilerin sıralama önemli olacak şekilde bakın. Sıralamaları da önemli. Sıralama önemli olacak şekilde diyelim.
Toplamı şeklinde yazmak olacak şekilde parantezi kapat. Toplamı şeklinde yazabileceğimizin sayısı. Toplamı şeklinde yazabileceğimiz ihtimallerin sayısı diyelim. Yazabileceğimiz ihtimallerin sayısı. Şimdi buraları yazıyorum arkadaşlar bilerekten. Çünkü kelimeler bence matematiği anlamakta çok önemli. Ne yaptığımızı tam olarak anlamalısınız. Şimdi peki ben AN hakkında bazı yorumlar yapacağım. Diyeceğim ki ya AN'de toplamda şöyle n tane birlik var değil mi? N dediğim sayı n tane birlikten oluşur. Ben bunu ikilikler ve birlikler şeklinde gidebilirim. Peki sadece sona bakıyorum. Ben sonuncuyu ikilikle mi bitirebilirim, birlikle mi bitirebilirim? İki tane ihtimal var zaten. Eğer sonuncuyu ikilikle bitirirseniz, bakın sona ikilik fayanslardan koyuyorsunuz. Yani üst kısmı ikilik fayanslardan koyuyorsunuz. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? N-2 tane, n-2 tane burada birlik kalıyor. Peki onlar kaç farklı şekilde döşenebilirler? A n-2 kadar farklı şekilde değil mi? Çünkü ben zaten AN'i öyle tanımlamıştım. Yani n sayısını birlerin ve ikilerin toplamı şeklinde kaç farklı şekilde yazabileceğimizin sayısı demiştik. O zaman n-2'yi de toplamda a n-2 tane farklı şekilde yazabilirim. Arkadaşlar sonuncuyu ben birlikle de bitirebilirim. Zaten iki ihtimal vardı. Eğer sonuncuyu birlikte bitirirseniz, bu da diğer ihtimalimiz oldu zaten. Şöyle birlikte biterse bu durumda ne olacak? Geriye n-1 tane kalacak. O zaman bu n-1 tane kalan birliği de ben toplamda an-2 kadar farklı şekilde yazabilirim. Dolayısıyla toplamda an dediğim şey bu ihtimallerle bu ihtimallerin toplamına indirgendi. Yani şuraya yazarsak aslında bize soruyu çözdürecek yere geldik. An-1 artı an-2. Arkadaşlar dikkat edin, bu da aslında bizim Fibonacci dizisi dediğimiz dizi değil mi? Her bir eleman kendinden önceki gelen iki elemanın toplamı şeklinde yazılıyor. O zaman ben Fibonacci dizisinin kuralını hemen takip ederekten direkt hesaplayabilirim bunu. Bir kere A1'in ne olduğunu biliyoruz. Sadece bir tane olsaydı arkadaşlar yalnızca yerine bir koyabilirdim. Başka bir şey koyamazdım. A1 bir ihtimalden oluşuyor. A2'ye bakarsanız o da arkadaşlar ya 1 1 gidersiniz ya da direkt 2 şeklinde yazarsınız. Yani iki ihtimal var. 2 dediğim sayı ya 1 artı 1'dir ya da direkt 2'dir. 2. Şimdi ilk ikisini bulduğuma göre diğerlerini de bulabilirim. Çünkü her bir eleman kendinden önceki gelen iki tanesinin toplamıydı. O zaman A3 dediğim şey 3, A4 dediğim şey 2 ile 3'ün toplamından 5, A5 dediğim şey 8, A6 dediğim şey 13, A7 dediğim şey 21. Bakın ben nereye gidiyorum? A15'e gidiyorum. Çünkü biz 15 yazmaya çalışıyorduk. Şimdi tabii ki bunu hesaplamanın kolay bir yolu da var bu arada. Ama biz elimizle yapmamız çok zor onu yine. Hani Fibonacci dizisinin kaçıncı teriminin ne olduğunu bulmaya yarayan bir formülümüz var. A8 eşittir 34, A9 eşittir 55, A10 eşittir 89, A11 eşittir 144, A12 eşittir 233. Bakın çok az kaldı artık. A13 eşittir 377, A14 eşittir 610 ve A15 eşittir 987 yapmış oldu. Soruda zaten bizden bunu istiyordu yalnızca. Hemen şıkkımızı işaretleyelim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.